Şimdi siz diyorsunuz ki biz arkada birbirimizi tanıyoruz. Bu yarışmanın en güzel tarafı bu oldu. Bir sürü arkadaş edindik, dost edindik. Biz de yarışmacılarımıza sadece yarışmacı olarak kalsın istemiyoruz. Seda da söylüyor. Yani biz de onların hayatlarına dokunalım. Biz ekip olarak Sedef'le ben O Ses Türkiye'ye Saadet'le devam etmek istiyoruz. Ee, başka, başka bir çaresini bulamadık gerçekten de.
Ay ben de diyorum lan ne diyor?
Ben daha ziyade işim daha garanti olsun diye Acun'la devam etmek istiyorum ee, O Ses Türkiye'ye, öyle söyleyeyim.
Ay kıyamam ben buna. Bak bu, bu hallerine bu çocuğun bi- bitiyorum ya.
Onun o hallerine orada oturanların bakışlara baksana. Orada oturanlar daha bir kere sahneye bakmadı.
Kıyamam.
Kim şarkı söyledi diye sor, hep hiçbirisi bilmiyor. Hepsi böyle. Kilitlenmiş Murat'a.
Yani kendime büyüdüğümü ispatlamak için bu çok önemliydi ve şu an sayenizde geçmiş oldum.
Yani bu, bu hesaba göre dört sene sonra şampiyonsun.
Umarım o kadarını almaz.
Ne kadar şanslısın. Ya yabancı şarkıcıları çok olanlar böyle koreografi yapabiliyor. Benim Türk halk müziği hep duruyoruz biz olduğumuz yerde. Hadise geldi mi sizin dükkana, Londra'ya geldi mi?
O, o değil ki.
Evet. Ya, yani
Eyvah! Eyvah Beyaz!
Ay en iyisi buydu.
gelmek istediyse senin Londra'da dükkanın yok, haberin olsun, onu söylemek istiyorum.
O başka bir yer.
Hadise bir sıfır önde gibi geldi bana.
Hoşça kal. Güzel başlayan ama
Londra demişken evet, o seyahatimizi Banu ile yapacağız. Bu, bu ayın sonu olabilir.
süper. Ben de tutuyorum bu arada vaatlerimi. Ben de vaatlerimi tutuyorum, haberiniz olsun. Acun'un uçağıyla gezdirecektim bir arkadaşı.
Oldu mu?
İşte uçağın gelmesini bekliyoruz ee, şu anda. O gelirse gezdireceğiz.
Dominik'te mi uçacak?
Dominik'le devam, Dominik.
Şimdi Michela Türkçe bilmiyor, o yüzden hem İngilizce hem Türkçe konuşacağım. Okay. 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 Oh God. Oh God.
O kadar İngilizceyi biz de konuşuyoruz yani.
Oh God.
Bunda bir sıkıntı yok. O, oh God diyor. Ben oh my God diyorum yani. Hani daha, daha fazla İngilizcem var aslında yani.
Ben de bu kadar.
Hüda, bizim yarım kalmış bir hesabımız var mı yok mu, doğru söyle.
Ne yarım kalmış hesabı, ne oluyor ya?
Olabilir. Olabilir.
Yine mi bir şey çıktı bir yerden, hep bir şey çıkartıyorsun ya.
Ya sen bir dur be. Ne?
Ama sana da bir şey söyleyeceğim. Yarışmacıların yüzde ellisiyle yarım kalmış hesabım var bir şey ya.
Ya evet ya.
Var, var.
Bu ne, hangi yarışmacı çıksa seninle bir hesabımız vardı, seninle bir
Evet ya.
Evet.
hesabımız vardı. Bir e, müzik koçumla konuşam... E, <laughs> konuşamadım.
Tabii ki. Ses koçu.
Konuşamadım. Sedef'le bir konuşamayayım. E, imki, Allah Allah konuşamıyorum da.
Abi sen İ- İngilizce söyle bence.
Allah Allah. Allah Allah. Oh God.
Oh my god.
İlk sahne çıktığımda sizin dönmenizi çok istemiştim. Daha sonra transfer edeceğine söz vermiştiniz. Ben de bunu düşünerekten zaten yola çıktım. İkinci tercih olarak
Yani bir dakika. Bir daha ama şu anda beni ama şu anda beni eziyor.
Ama Beyaz bir karıştırma lütfen ya. Hayır.
size
Adam benim takımımdayken devamlı kafasında sen varmışsın.
Evet.
Oldu mu böyle bir şey?
estağfurullah.
Sizi bir basamak
Estağfurullah.
Hayır bir dakika
olarak kullanmış
Ya hayatımda böyle bir şey görmedim
dur bir bitirsin
oldu burada.
ya.
cümlesini. Tuğçe abi müsaade edin ya.
Dört kişi olunca göz göze şöyle bakıyorlar yani düet sırasında.
Evet.
Benim hayalim.
Umudun sende mi daha?
Biz şimdi üçümüzden biri ya da ikisi basarsa nasıl iletişeceğiz?
Evet.
Biz burada bir İngilizcemizi konuşturalım bence yani eğer basarsak.
O zaman ben basmayayım madem öyle.
Sen konuşuyorsun. Sen konuşuyorsun ya.
Öyle bir durum varsa İngilizce biz konuşacaksa.
Yardımcı olurum. Nasıl yakışmış değil mi?
Evet, çok yakışmış.
Vallahi çok yakışıklısınız maşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler, sağ olun.
Ben zaten saçlardan ayırt ediyorum. Yani oradan kimin hangisi olduğunu oradan anlayabiliyoruz yani.
Hayat matematik. Söylüyorum size.
Sen niye seyircileri azarlıyorsun şimdi?
Trust, trust dedi. Trust niye der? Beni de.
Ne güzel İngilizce ya. Trust neye der? Kim der trust dünyada? Belli ki bir şey diyor.
Kusura bakmayın, gözlük geldi.
Yusuf bana getirmedin değil mi?
Estağfurullah.
Sağ ol ya.
Oo, beyaz içinde alkış.
Yakıştı.
Numaralı mı bu? Bak benim oğluma bak bak.
Ya arkadaş şurada bir gözlük taktık, bir havamız oldu. Bitirme bizi üstüne bir şey yapıp yani.
Ama kıskandım.
Seda'nın da numaralı
Siz varken.
Bana bak,
gözlükleri var, onları getirelim.
Benim bu kavanozum.
hale bak.
Bir
Ben izin verirsen Acun'cum bu parçayı seninle beraber söylemek istiyorum. Gerçekten toplu olarak delirmiş olmamız lazım böyle bir şey. Böyle bir...
şey söyleyeceğim. Sen demin
Demin
en son bastın, hatta bileğim eyvah dedi. Kolum gitti dedi.
evet
Kır,
Yok ben, ben indirim.
dedim.
kırılıyor.
Kükre kükre.
Götüreyim mi bir yerlere, gitmek istiyor musun? Nasıl? Ben bir gezdireyim geleyim.
Kırılıyor. Kolum kırılıyor.
Ben e, müzik koçuna Oya'ya da tebrik etmek istiyorum.
Zor.
Bir parçayı otuz altıya bölüp gerçekten bu adamları ezberlettirip
Zaten bu
İlk aşamalarda ya takım içi dengeleri şimdi sağlamaya çalışıyoruz.
bir ufak bir şey konuşurken ellerini kollarını oynatmasın, o kaslar artık benim gözüme girdi girdi. Girdi o çıktı o kaslar gözüme girdi artık girdi.
Tamam, tamam oturdum.
Bir yere kadar evet.
Oturdum.
blues dinlemeye Chicago'ya gitmiş kadınım ben. Sen ne diyorsun?
Lahmacun yemeye Gaziantep'e gitmiş adamım.
Bu
Onu da söyleyelim yani buradan.
bluesları senden önce sen dönmedin.
Ha?
Sen dönmediğin zaman ben dönmüştüm. Ondan sonra şimdi gene çocuk için bastım.
Allah Allah. Yanımda neler oluyor ya? Bayağı benim yanımda o cereyan ediyor olay.
Ben, evet, ben bir kere o zaman da Hüdayi.
Sen dönmüştün. Allah kolaylık versin hepimize. Daha ne yapacağız?
Sen her zaman kadınlara doğru mesaj veren bir kızsın.
O ne demek ya?
Tabii ki ablanı. Bir kadın olarak.
Lan bunun kadınlara mesajla ne ilgisi var? Yarışma bu.
Var var var. Çok önemli. Çok önemli. Bir kadın olarak
Kardeşim çalış sen de, sen de kadınlara mesaj ver. Allah.
Ne var bunda yani?
Verebilir mi?
İlk şarkıyı çok beğenmiştiniz. Bu da aynı şekilde kendi bestem.
Ben de ikinci şarkının sözlerine bayıldım. Gerçekten de çok iyi anlamadım ama bayıldım yani hani.
Çok teşekkür ederim.
Yani takip edemedim çünkü tabii.
O da o da Burak'ın eseri rap olduğu için.
Hali.
Yok gerçeksin.
Çok acayip bir enerjileri var.
Ya ilk e, e,
Alkış diyor falan, herkes alkışlıyor. Yatın yere falan, herkes yatıyor yere. Kalkın, kalkıyor herkes falan. Çok acayip. İstediğini yaptırabilirsin sen bu enerjiye.
Michael, you choose me.
Aa.
Because I am very very strong. Okay.
Allah'ım.
Bence yarışmacıyı bırak, hak etti. Son otuz yılın İngilizcesini konuştu şu anda yani.
Etti mi söyle.
Biri, birikti, birikti, burada taştı yani gerçekten.
Biriktirdim, biriktirdim.
Yani intikam gibi görünmesin ama e, geçen turda benim çok değerli bir arkadaşımı eledi jürilerden biri.
Aa.
O yüzden ben ona gitmiyorum ve Hadise'ye, Hadise'yi seçiyorum.
Hadise. Ah.
Böyle böyle bir şey ben hayatımda böyle bir sahne enteresan.
Dolayısıyla onun intikamını almak için Hadise'yi seçiyorum dedi çocuk.
Ama
Ama intikam gibi git, gelmesin dedim.
ama
<laughs> İntikam
Ama
öyle geldi
değil.
intikam dedi.
intikam diye.
İntikam değil. <laughs> Birbirimiz böyle popçu olarak.
Bir dakika, bir dakika ya.
Ay, ay.
Abi böyle bir şey yok yani.
Beyaz.
Bütün e, buraya gelenlerin abi benim bir arkadaş çıkacak onu eleme sonra intikamını alırım demesi gerekiyor. Öyle bir öyle bir yarışma mantığı yok canım herhalde.
Yok hocam, ben şaka yaptım gerçekten.
Sen İngilizce düşünüyorsun onu. Değil mi?
Yok, yok, yok.
O yüzden mi intikam dedin?
Ben artık Türkçe düşünüyorum. Ben dokuz yıldır buradayım.
Yok.
Artık benim kafam da Türkçe.
Oradan da kurtaramadık.
<laughs> Her şey Türkçe.
Harika.
Tamam canım, sen sen bir gel artık artık.
Ama elemeleri hepsini halk yapsa. Biz hiç elemesek.
Seçmeleri de halk yapsa biz hiç gelmesek. Çok manyak bir şey olmaz. Acayip bir format olur yani.
Yok, seçmeler çok iyi geçiyordu ya.
Bak ne kadar doğru adam seçmişsiniz. Mesela bende olsaydınız şu anda Kütahya'nın Pınarlarını okuyordunuz yani. Çok önemli bir şey yani gerçekten. Tek okuduğunda neler yapabileceğine inan, inan,
<laughs> İnandım.
Nasıl da bastığını gör.
inandım. Evet inandım.
İnandım.
Check it out.
Check it out. Ben de check it out var mı?
Seda'da var o. Evet.
Tabii. Of course.
Seda'da?
Of.
Aa!
The contestants have to trust themselves.
Yeah.
So.
No, no, no.
Ne anladın da no acaba? Ne oldu da no?
Bu yıl hiç rapçi gelmedi değil mi?
Evet, hiç gelmedi.
Bluescuları bekliyor.
Ha, neden gelmedi? Çünkü Seda çağırmadı.
Blues, blues olabilir.
Çağır.
Seda
Bak hiç bilir misin?
Sen
rapçi çağırsa bugün
Bir,
evet çağırmadın.
burası rapçi doluydu.
Rapçileri çağırsaydın.
sen, sen
Sen Hadise'yi anlat. Hadise bana Türkçesini anlatsın, ben Seda'yı anlatayım.
Tamam. Tamam.
Böyle çok acayip bir şey yapalım. Hiçbir işe yaramasın yani.
Hadise.